Hepinize sevgiler, selamlar sunuyorum. Bugün sizlere Osmanlı Saray Mutfağı'ndan bahsetmek istiyorum. Saray mutfağı gerek örgütlenme, gerek damak zevkindeki incelik ve gerekse beslenme kültürü açısından Osmanlı mutfağının zirvesidir. Osmanlı mutfağı denilince oldukça geniş bir havzadaki mutfak kombinasyonu ele alınmalıdır. Diğer bir ifadeyle Osmanlıların hakimiyet alanlarındaki her mutfak kültürü bu kavram içerisinde ele alınmalıdır. Arap dünyası, Kuzey Afrika, Balkanlar, Kuzey Karadeniz, Anadolu, Ege Adaları ile Kafkasya ve Acem coğrafyasının hatırı sayılır bir kısmı bu çerçeveye dahildir. Osmanlı mutfağı işte bu geniş coğrafyadaki kültürlerin bir kısmından etkilenerek ortaya çıkan fakat büyük oranda Türk unsurunun birikim ve alışkanlıklarına göre şekillenen bir yapıyı ifade etmektedir. Mutfak örgütlenmesi ve personel yapısına baktığımızda Bursa ve Edirne saraylarındaki mutfak teşkilatına dair yeterli bilgiye sahip olamadığımız için bugün burada sizlere Topkapı Sarayı'ndaki mutfak teşkilatının yapısını anlatmaya çalışacağım. Hemen şunu belirtmeliyim ki ikinci Murat devrine kadar yemek hizmeti çaşnigirler tarafından görülmekteydi. Bu dönemde Kilerci Başılık Kurumu'nun tesisiyle bu hizmeti kilerciler üstlenmiş. Çaşnigirlerin görev alanı dış hizmetlere yani divan üyelerine yemek sunumu gibi işlerle sınırlandırılmış. Matbah-ı Amire emaneti olarak bilinen saray mutfağı örgütlenmesinin ilk defa Fatih döneminde Topkapı Sarayı'nda kurulduğu anlaşılmaktadır. Adından da anlaşılacağı üzere Matbah-ı Amire bir eminin yönetimine verilen idari bir birimdi. Divan-ı Hümayun hocaları rütbesine haiz bu eminler İçkilerci başı denilen ve padişaha arz verme yetkisine sahip olan ağaya bağlıydı. Eminlerin idari işlerine en fazla katkı sağlayan iki görevli, onun yardımcıları olarak da tanımlayabileceğimiz Matbah-ı Amire Katibi, diğer adıyla Katibi Matbah-ı Amire ve aşçıbaşı, diğer adıyla sertabbahinihassa idi. Matbah-ı Amire çeşitli birim ve hizmet dallarından teşekkül eden bir örgütlenmeye sahipti. Emanetin en önemli iki birimi saray halkının yiyeceklerinin hazırlandığı mutfaklar ve helvahaneydi. Sarayda avlunun sağ bölümünü tamamen kaplayacak şekilde kurulan mutfak binaları on ayrı gözden oluşmaktaydı. Bunların sekizi hizmet ettiği sınıflara göre ad alan has, divan ve ağalar gibi mutfak binalarıydı. Geriye kalan iki gözü ise helvahaneye tahsis edilmişti. Mutfaklarda saray halkının yemekleri pişirilirken helvahanede çeşitli tatlı türleri, reçeller, hoşaf ve şerbet türü içecekler, macunlar ve turşular imal ediliyordu.
Aşçıbaşı ile benzer teşkilatlanmaya sahip helvacıların idaresini ise helvacıbaşı yani ser helvacıyan yürütmekteydi. Emanete bağlı birimler de şöyleydi. Tedarik edilen erzakın konulduğu kiler yani kilar-ı amire. Ekmek ve unuların pişirildiği fırınlar, fırını has ve fırını harci. Saraya alınan koyun ve tavukların kesilip hazırlandığı kasap yani karhane-i kasabbin, tavuk karhaneleri yani karhane-i makiyan. Süt ve süt ürünleri üretiminin ve tedarikinin yapıldığı yoğurtçu karhanesi yani karhane-i mastgeran. Sarayın mum ihtiyacını karşılayan mumcu karhanesi yani karhane-i şemgeran. Satın alınan sebzelerin temizlenip yemeğe hazır hale getirildiği sebzehane, saray mutfaklarında su hizmeti veren sakahane ile saraya ait büyükbaşların bakım ve sütlerinden yağ ve peynir üretimini üstlenen Miri Mandıra ve nihayet Güney Marmara'dan buğdayın satın alınıp öğütülerek saraya götürülmesine kadarki süreçte sorumluluk üstlenen Bursa'daki simit karhanesinden ibarettir. Bu birimlerde çalışan gruplar hizmet ettikleri alanla örtüşen adlar almışlardı. Kilerciler kileriyan, ekmekçiler habbazin, kasaplar kasabbin, tavukçular makiyeniyen gibi. Saray mutfağı personeli önceleri tamamen kul kökenliydi. Yani devşirilen gayrimüslim unsurlardan oluşuyordu. Devşirilip acemi oğlan yapılan gençlerden uygun olanları kilerci başının Yeniçeri ağasından talep etmesi sonucunda matbahı amireye alınıyor. Bir müddet acemioğlanı olarak hizmet ettikten sonra mutfakların herhangi bir biriminde şakirt yani öğrenci oluyordu. Fakat kul kökenli personel yapısı on altıncı yüzyıldan itibaren değişmeye başladı. Bu yüzyılda mutfak personeli arasına mutfak çalışanların yakınları da girmeye başladı. Saray mutfaklarındaki ilk yoğunlaşma Damat İbrahim Paşa zamanından itibaren gerçekleşen Nevşehirli yoğunlaşmasıdır. Paşa'nın hemşerilerinin sarayın büyük kısmında olduğu gibi mutfaklarda da hakim unsur haline gelmeleri Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasına kadar devam etmiştir. Nevşehirli aşçıların Yeniçerilere ülfetini saray ağalarını ürkütecek dereceye gelmiş olması, ocağın kaldırılmasından kısa bir süre sonra bunların da görevden alınması sonucunu doğurmuştur. Boluluların saray mutfağına yoğun bir şekilde girişi de bu dönemde.
Öte yandan Nevşehirli mutfak personelinin yerine Boluların tercih edilmesi, ikincilerin de bu tarihten önce en azından İstanbul'da aşçılık konusunda şöhret kazanmış olduklarını göstermektedir. on beş ve on yedinci yüzyıllar arasında özellikle şeker tüketim miktarı en fazla artan gıda maddesi olmakla birlikte yine de balın hakimiyetini kıramamıştır. Şekerin dışındaki gıda maddeleri saray halkının tamamının beslenmesinde kullanılmıştır. Buna karşılık bazı mallar sadece hanedan mensupları ve üst seviyedeki yöneticilerin tüketimine tahsis edilmiştir. Kuzu, ördek, güvercin ve kaz gibi canlı hayvanların etleri, bazı taze meyveler, süt ürünlerinden kaymak ve kaşkaval peyniri, deniz ürünlerinden havyar ile meyve veya bitkilerden yapılan çeşitli içecek ve macun yalnızca sözü edilen seçkin zümrenin sofralarında yer almıştır. Bu arada saray halkının sığır ve keçi eti tüketmediğini de belirtmek gerekir. Saray yemek kültürünün bir diğer özelliği beslenme ile sağlık arasında yakın bir ilişki olduğuna dayanan bir ön kabulü esas almasıdır. Bu anlayış Osmanlıların da kullandıkları geleneksel İslam tıbbından kaynaklanmaktadır. Buna göre insan vücudunda kan, balgam, safra ve sevda diye adlandırılan dört hılt yani unsur bulunmaktadır. Burada sevda diye söyledikleri kandaki ifrazatı kastetmektedir. Hıltların dengede olması sağlığa, hıltların dengesinin bozulması hastalığa işarettir. Hıltların miktar ve seviyesini belirleyen yiyecek ve içeceklerdir. Bu yüzden yıl boyunca hıltların dengede kalmasını sağlayacak beslenme rejimine ihtiyaç vardır. Denge bozulduğunda perhiz yapılmalı ve ilaç takviyesinde bulunulmalıdır. Ayrıca bu hıltlar her mevsimde değişiklik göstermektedir. İlkbahar ve sonbaharda kan yapacak, yazın safrayı, kışın balgamı ve yine sonbaharda sevdayı azaltacak besinler tercih edilmelidir. İslam tıbbının bütün inceliklerini bilen saray hekimleri ve belki bir kısım mutfak personeli bu nedenle saray halkına mevsimlere göre değişen ve sözü edilen hılt dengesini koruyacak şekilde yemekleri sunmaktaydılar. Sarayda perhiz yemeği hazırlayan, perhizi olarak adlandırılan bir aşçı mevcuttu. Gördüğünüz gibi her şeyin en ince ayrıntısına kadar düşünüldüğü bir mutfak kültüründen geliyoruz. Ne dersiniz? Aslında her birimizin kendi mutfaklarında bu alışkanlıkları devam ettirmemiz gerekmez mi? Bugün sizlere Osmanlı Saray Mutfağı yapısı ve kültürü hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Tabii ki Osmanlı Saray Mutfağı bunlardan ibaret değil. Eğer sizler de bu bilgi paylaşımını beğendiyseniz ve devamını isterseniz lütfen aşağıdaki bölüme yorum bırakmayı unutmayın. Tabii ki kanalıma abone olmanız da beni çok mutlu eder. Lütfen kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.